Oktay Bey, başınız sağ olsun. Kısa girmeden.
Sağ olun dostlar, sağ olsun arkadaşlar.
Merhaba. İçeri girmeden çok kısa bir röportaj almam mümkün mü?
Evet.
Ama evet, tabii.
Sağ olun.
Usta bir sanatçıyı kaybettik bugün. Neler söyleyeceksiniz? Öncelikle başımız sağ olsun diyelim.
Ee, yani adı sayılan kim varsa aşağı yukarı hepsinin adı sayılan oyuncuların e, birçoğunun hocasıydı. Ee, benim de hocamdı. Konservatuvardan beş yıl hocalığımı yaptı. Yani çok şey öğrendik. Çok değerli bir adamdı. Gerçekten çok ee, önemli şeyleri temsil eden bir adamdı. Sadece bir sanat insanını kaybetmedik. Çok önemli değerleri savunan, dik duruş biçimiyle de örnek teşkil eden bir adamı kaybettik. Ee, söyleyecek çok da bir şey yok galiba işte. Yani herkesin ee, yolculuğu bir yerde bitiyor. Ahmet Hoca'nın da yolculuğu burada bitti ama bence güzel bir yolculuğu oldu. Çok e, sevdiğimiz bir insandı. Allah rahmet eylesin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.